Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Yeni bir Beşiktaş İflas kariyeriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki bölümde harika bir video olduğunu düşünüyorum. 30 dakikaya çıkarmıştık videoyu. Bazı arkadaşlarım yazmış yorum olarak. Bazı kardeşlerim iyi oldu, çok güzel oldu diye. Mutlu olmanızı sevindim. Güzel bir bölümdü. Bu bölüm biraz daha transferle alakalı geçecek. Yorumlarınız var. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Sezon öncesi buradaki turnuva değerleri 7 milyon 7 milyon euro falan kazanmak gerçekten iyi. Ama beni burada çok korkutan bir şey var. O da sakatlık. Sakatlıktan çok korkuyorum. Ama 7 milyon mu sakatlık mı derken yani 7 milyon 600, hadi 7 milyon almasak 4 milyon alsak yani sakatlık korkuyorum bilmiyorum ama yani sezon öncesinde yok ya, ya da girelim ya, hadi girelim girelim, hadi girelim bakalım bu şeye. Şimdi arkadaşlar sizden gelen bazı güzel yorumlar var. Bora Savaş demiş ki abi Hasic gelişim planında gölge santrafor var. Daha hızlı gelişir çünkü bayağı bir diğer özellikleri gelişir. Şutu gelişmedi, hemen onu bir yapalım. Evet doğru söylüyorsun kardeşim. Biraz uzaktan şut 62 çok az yani. Bitiricilik 58 bayağı az. Çok doğru söylüyorsun. İyi ki de bunu şey yaptın bize. Bunu daha fazla geliştirmek adına. Bu arada Cengiz Han demiş ki bu arada arkadaşlar Hasic'i görmedin herhalde, 6 gol 25 asist yapmıştı demiş. Demek ki dalgınlığıma gelmiş Cengiz Han, kusura bakmayın. 25 asist yapmak inanılmaz bir şey ama Aydın Hasic'in ben şeyde vermiştim hakkını. Gol krallığı ve asist krallığına bakıyorduk, orada vermiştim hakkını. Ama da kaçmış, helal olsun Aydın Hasic. Bediran yine esprili bir yaklaşımla Onur abi hızlı oyuncu var mı? Suarez 49 yazmış, güzel. Bu arada Güven Yalçın'la vurmadığımız şut yüzünden belki de orada finale çıkma şansını yitirdik. Ama sağ olsunlar, daha önceki yorumlara bakıyordum, böyle sürekli linç yorumlar geliyordu. Bugün yorumlara baktım, ah be abi keşke vursaydım falan tarzı yorumlar gelmiş. Kusura bakmayın, keşke ben de orada biraz şey oldum ama yüzde yüze gitmek istedim orada ben. Bünyamin demiş ki Suarez 33 yaşında. Hayır Bünyamin'cim, Suarez geldiğinde 33, yani oyun başladığında öyleydi. 36-37 yaşındaydı zaten, videoyu izlerseniz görebilirsiniz. Emirhan Öğün'den <laughs> güzel bir yorum gelmiş. Abi şu seriyi bitir artık. Sen şu seriye başladığından beri Beşiktaş yükselişe geçti. Şu an lider durumda. Bizim alışkın olduğumuz Beşiktaş bu değil. Şu seriye ve şu gideceği bir nokta koy lütfen diyor. Emirhan sanıyorum ya Galatasaraylı ya da Fenerbahçeli kardeş. Evet arkadaşlar, yorumlara birazcık baktıktan sonra yeni iflas kariyerimiz başlıyor. Güzel transferler yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle birazcık gelişim planlarına bakalım arkadaşlar. Bizim için önemli oyunculara. Mesela Dorukhan'a bakalım. Şimdi defansif orta sahada Dorukhan bayağı bir 87'ye falan filan gelmiş. Top kazanmaya bakalım. Top kazanmada da aynı yerler yükseliyor. Burada mesela sprint hızı falan filan biraz yükseliyor. Çevikliği yükseliyor. Yani biraz daha böyle şey oluyor. Tık tık oluyor. Pası zaten 70'lerde falan filan. Burada her şey yükseliyor arkadaşlar. Ben biraz çapa diyeyim. Birazcık çevikliği falan yükselsin mi? Ama yok ya, dayanıklılığı falan da 9 hafta diyor, 7 hafta diyor. Biz bir çapa verelim buna. Gol makinesi diyelim. Birazcık driblingini yükseltmek istiyorum arkadaşlar şeyin. Driblingini, bitiriciliğini falan filan yükseltmek istiyorum. Penaltı, voley, şut gücü. Birazcık gol makinesi diyelim. Evet, Suarez'in az önce 36 yaşında olduğunu söylemiştim. Buradan da bakabilirsin güzel kardeşim. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir haber geldi. Bu sayede sahip olacağınız toplam 31 milyon euro transfer bütçesi geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçen seneden de para gelmişti.
Bu arada abi şunları artık satın ya. Teklifi reddetti diyor. Abi kabul et, kim istiyorsa gitsin, kaç para gidiyorsa gitsin ya. Evet arkadaşlar, transfer bütçemize istiyorsanız şöyle bir göz atalım. 31 milyon euro. 30 milyon euroluk bir transfer bütçem var. Yani şunu yapmak istiyorum artık. Çünkü ya bu kadar zaman bekledim, artık param var. Şunları göndereyim artık, gitsinler ya. Yani serbest bırak dediğim zaman 177 falan filan benden para istiyor. Git abi kaç? Bunun ne kadar şeyleri kaldı arkadaşlar? Bunların ne kadar? Mesela Sinkhal bir yılı kalmış. Bir yıl daha sabretsek mi? Zaten gidemiyormuş. Bu gidebiliyor mu? Bu da gidemiyor. Bu gidebiliyor mu? Serbest bırak dediğim anda 177 lira. Bir senesi var, 177 lira ben buna vereyim abi. Gitsin oyuncuyu serbest bırak. Git abi bu takımdan. Ondan sonra bu kim? 59, 57, 60, 63. Yani şunlar bu takımdan gitsinler. 43 nedir abi ya? Bu niye gitmiyor ki, ben bunu anlamadım. Futbolu bırakıyor galiba o yüzden. Evet, yine bir oyuncu serbest bırak diyor. 235'te buna veriyorum. Yani boşu boşuna bu paralarımız şu anda gidiyor ama yapacak bir şey yok. Çok fazla oyuncu serbest bıraktın. İki tane oyuncu serbest bıraktım, hemen çok fazla oyuncu serbest bıraktım diyorsun. Şimdi sevgili dostlarım, yeni oyuncularım da geldi. Bu sene farklı bir 11 ile oynamam lazım. Çünkü bakın Güven Yalçın var, Lacazette var, Mariano var. 3 tane santraforun birden var. Mariano bu arada kaç yaşında? 29 yaşında. 29 yaşında. Lacazette 32 miydi? 32 yaşında. 29-32 Mariano. Şimdi benim o zaman çift forvet oynamam lazım. Yeni bir taktik bulacağım kendime. Yani Rıdvan Yılmaz olduğu için mesela 3 defans oynayabilirim aslında ama Rıdvan Yılmaz olduğu için oynayamıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü Tarık'ı satıp oradan inanılmaz bir para alabilirim. Çok inanılmaz bir para alabilirim. Ve bekten kurtulmuş oluruz. Yani bek oyuncusuyla oynamamış oluruz. Ama Rıdvan Yılmaz'ın kariyeri ne olacak? Rıdvan Yılmaz bu sefer elimizde patlayacak. Yani aslında oynamam gereken taktik benim bu. Şöyle baktığın zaman bu taktiği oynamam lazım. Mesela bak Rıdvan Yılmaz burada şey yapıyor. Stamboli, tamam mı? Bak Stamboli, hatta Stamboli bile değil. Burada şey Macar. Emir Macar burada. Lamptey mesela, Lamptey'in yerine buraya bir stoper alacağız. Dorukhan Toköz, Paulinho orta sahası. Bakın ikili. Güven Yalçın sen oradan forvete geçiyorsun. Rıdvan Yılmaz sen burada oynayabiliyor musun bakayım? Oynayamıyorsun. Keşke oynayabiliyorsan. Acaba şöyle oynayabiliyor musun? Bir dakika dur. Rıdvan Yılmaz sen bir gel bakayım. Şöyle oynayabiliyor musun? Oynayamıyorsun. Şöyle sol bek. Bak böyle oynayabiliyor aslında. Bu şekilde oynayabiliyor. Emir Macar, Barnetska'yla buradaki mesela forvet var. Bu forveti değiştirelim. Lacazette'i alalım. Güven Yalçın, Lacazette, Aydın'a seç, Atakan Ünder. Bakın şu anda ben gayet bence iyi bir şey oldu. Şunu bir CM yapalım. Harika oldu. Bakar mısınız? Harika bir şey oldu. Rıdvan Yılmaz da oynayabiliyor. Çift forvet de oynayabiliyorum. Barnetska sen niye oynayamıyorsun? Sol orta saha. Niye oynayamıyorsun? Sol kanat. Ha, sol kanat dersem oynayabiliyorsun. Barnetska'yı biraz daha böyle ileri çıkartalım. Şöyle hafif yani, çok değil. Sol kanat. Atakan Üner de hafif bir sağ kanat olsun. Yani en iyi taktik şu anda bizim için bu gözüküyor. Çünkü çift forvetim var. Hani Burada yapılması gereken şey ne peki? Burada yapılması gereken şey şu. 3 defansım olduğu için buradaki Erdoğan Kaya'nın yerine çok iyi bir defans olması lazım. Emir Macar'ı aslında oynatmak istiyorum. Emir Macar'ı oynatmak istiyorum. Ama Emir Macar, çünkü Erdoğan Kaya artık yükselmeyecek arkadaşlar. Emir Macar yükselecek. Emir Macar şurada aslında var. Tam yeri burası, biliyor musunuz Emir Macar'ın? Yani şöyle düşünmüyor değilim. Aslında diyorum ki acaba Rıdvan Yılmaz'ı, çünkü tam burası stoper gibi olmuyor. Bak sola açıldığı için şu ikisinin arası, Stambouli ile Rıdvan Yılmaz'ın arası açık kalıyor arkadaşlar. Acaba diyorum Rıdvan Yılmaz'ı, daha kaç yaşında Rıdvan? Bir dakika, özür diliyorum. Daha Rıdvan kaç yaşında arkadaşlar? Şöyle bakalım. Daha 22 yaşında. Acaba Rıdvan Yılmaz'ı kiralık versem bir takıma, herhangi bir takıma, buraya baba stoper mi alsam bilmiyorum. 3 stoperimiz var. 75'lik Rıdvan, Stambouli 79'luk. Stambouli çok iyi bir stopersin. Ama Stamboli'yi satmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ne yapıyorsun? Çok iyi bir stoperi satıyorsun. Doğru. Ama 32 yaşına geldi ve kendisi bence gitmeli artık. Çünkü bu saatten sonra hem iyi para getirir bize hem de bu saatten sonra bedavaya gider. Tarık Lamptey'i mutlaka satmamız lazım. Şimdilik bu taktikte oynayalım. Deboyer burada, Gulbrandsen burada falan filan. Şunların hepsi bilgisin. Alpay Çelebi kusura bakma, hiç kendi geliştirmedin. Kartal Yılmaz, Pereira burada iyi. Aslan da iyi. İkinci bir takım kurmam lazım aslında, biliyor musunuz? İki takım birden kurmam lazım. Evet, şimdi bizim transfer teklifi beklememiz lazım biraz. Transfer teklifi gelirse bizim için iyi olacak. 3 defansla ilk maçımıza çıkıyoruz Sporting'e karşı. Onlar 4 defans oynuyorlar. Hızlı simület dedik. Bakalım ne olacak? Nasıl bir maç bitecek? 1-0 kazandık. Paulinho attı. Toplu oynamamız fena değil. Şey iyi değil. Derecelere bakalım. Ben şeyi merak ediyorum. Rıdvan Yılmaz 7.4 ile oynamış aslında. Kötü oynamamış. Navas 8.4 ile oynamış. Paulinho abi, Paulinho da çok etkili oynuyor ya. Veya Suarez kulüpten ayrıldı diyor. Biliyorum Suarez'in ayrıldığını. Fred'le ilgileniyorlarmış. Roma Fred'le alakalı 30 milyon euro bir tek de Acosta için transfer teklifi bu arada. Şimdi Acosta ile alakalı aslında kafam biraz karışık. Neden diyeceksiniz? Ya 75 overall'ı var. Şimdi 75 overall'ı var. Kötü oyuncu değil. Yani yedek kadroda hani ön liberolarıma bir şey olursa diye bence kalması lazım Acosta'nın. Hatta ben Acosta'yı transfer listesinden çıkartayım arkadaşlar. Kendisi gitmek istemiş arkadaşlar. Bu yüzden görüyorsunuz ki çıkartamıyoruz kendisi gitmek istediği için. Evet, Crystal Palace maçı Andre Ayew sanıyorum. Lozaro, Eze. Oha, çok iyi kadrosu var he. Fena kadrosu yok arkadaşlar. Hadi bakalım çocuklar, şu maçı kazanabilecek miyiz? Bu arada Güven Yalçın biraz yorulmuş gözüküyor. Takım yönetimine girelim. Bu maçta birazcık farklı bir diziliş yapalım. Çünkü diyecek mi Mario kardeş hayırdır ya, geldik bizi oynatmıyorsun falan filan diyebilir bize. Nasıl yapalım? Emir Macar burada. Atakan Ünler'in yerine bu Tarık Lamptey oynayabilir mi? Şöyle yapsak. Sol orta saha ya da sol kanat beki diye şöyle yapsam. Bu şekilde oynayabiliyor Tarık Lamptey. Atakan Ünler'in çok yorulduğunu bildiğim için arkadaşlar yorulmasını çok istemiyorum ve Lamptey'i de bu maçlarda oynatmak istiyorum ki hani kendini göstersin. Transfer teklifi alsın. Bir de Premier Lig takımıyla oynuyor sonuçta. Hızlı simüle diyoruz. Bakalım ne olacak.
Bakalım 1-0 yine kazanıyoruz. Banetsk attı. Şey kaç aldı? Tarık Lamptey. 8.6 aldı Tarık Lamptey. Çok iyisiniz. Stambol'i orada. Rıdvan Yılmaz, Dorukhan Toköz. Bayağı iyi bir şey olmuş. Banetska hem gol atmış. Aydın Asic, Mariano çıkmış. Mariano'nun yerine kim girmiş? Gulbrandsen girmiş. Şeyi oynatmamış. Evet, Osasuna maçı. Burada Osasuna maçında bir şeyler yine yapmam lazım. Rıdvan Yılmaz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada şöyle yaparsak Emir Macu oynayabiliyor. Necip'i oynatalım burada. Stambol'i bayağı bir yoruldu. Bizim şey ne oldu? Gitti mi? Bizim stoper vardı bir tane hani. Jack Mack öyle bir isim vardı. Ne oldu ona ya? Ha, onun sözleşmesi bitiyordu. Ben yenilemedim değil mi? Tamam, neyse gitsin o. Dorukhan şimdi burada. Paulinho burada. Paulinho'ya bir şey olmadı. Dorukhan sen oradan çekil. Acosta gelsin. Paulinho sana bir şey olmasın diye buraya da Raiza gelsin. Raiza sen biraz geri gel. Şöyle. MDO ne tamam. Aydın Asic burada. Barnetska'nın yerine Alvarez. Atakan Üner buradaydı. Güven Yalçın Lacazette'in yerine Mariano diyelim. Stambol'i çok yoruldu. Stambol'ün yerine bir Alpay Çelebi mi Erdoğan Kaya mı? Erdoğan Kaya diyelim bakalım. Haydi bakalım, şu maçı çok kazanmasak çok önemli değil. Osasuna'ya karşı oynayacağız. Zaten 6 puanımız var. Büyük ihtimal çıktık diye tahmin ediyorum ben. 1-1 beraber kaldık. 7 puan yaptık. Güven Yalçın golünü de atmış. Aferin Güven. İyi de şut çekmişiz. Güven Yalçın 7.3 almış. Oyuncu değişikliklerinde bu şekilde. Dorukhan için bir transfer teklifimiz var. Watford 32 milyon euro veriyor Dorukhan'a. Ama ben Dorukhan'ı tabii ki satmam yani. 27 yaşında aslında. 82'de overall var. İyi oyuncu Dorukhan. Hani Dorukhan'ı satarsak nasıl satarız? Şöyle satarız. Satarsak Dorukhan'ı deriz ki kardeşim 48 veriyorsan ve 45 veriyorsan 45 falan bu şekilde satabilirim. Onun haricinde satmam. Arkadaşlar hepinizden gerçekten çok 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 özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Webcam yukarıda çok büyük kalmış. Lan ben de sabahtan beri Allah kahretsin videoyu bu kadar çektik. Ya bu videoyu sileceğim, çöpe atacağım ya da bu şekilde atacağım bilmiyorum. Eğer bu şekilde atıyorsam videoyu kusura bakmayın. Kalecimizi almak istiyorlar arkadaşlar kiralık olarak. Ben satın alma opsiyonuyla vermek istemiyorum Morales'i. Şöyle normal bir şekilde gönderiyoruz. Evet, yarı final maçımızı Torino'ya karşı oynayacağız. Yorulan oyuncularımız biraz daha dinlenmiş oldu. Güzel oldu benim için de. Hızlı simülate ediyoruz. Güzel bir maç olsun. 1-0 kazanacağımı düşünüyorum. 2-1 kazandım. Çok güzel oldu. Atakan Üner atmış. Diğer golüne Barnes atmış. Aferin çocuklar. Şöyle bakıyorum. Güven Yalçın ve Gulbrandsen. Yani hala benim forvetlerim gol atamıyor ya. Gerçekten çok ilginç ya. Abi bu takıma kim alırsam alayım forvetler gol atamıyor ya. Evet, Morales'i kiralamayı kabul ettiler. Kalecimizi. Ben de kabul ediyorum. Çünkü Acosta için yeni bir transfer teklif var. 5 milyon 500'e kaç vermiş? 5.500 vermiş. Ben bir görüşme yapacağım. Kendim görüşeceğim. Ve bu fiyatı biraz daha yükseltip Acosta'yı vereceğim. Çünkü Raizawa var zaten orada.
5500 hangi takımmış bu? Oyuncu değişimi diyelim bakalım. Bu hangi takım arkadaşlar, bana gelen takım? Şöyle bakalım. 9 milyon euroluk bir stoperi varmış. 76'da overall'ı var. Bak 9 milyon euro 25 yaşında. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Eğer bunu verirlerse benim için olabilir. Tabii ki imkansız diyor. Kendisi bilir. Evet, Erdoğan Kaya için bir transfer teklifi. 2 milyon euroluk bir transfer teklifi. Erdoğan Kaya daha 22 yaşında. Ben bunu tabii ki reddediyorum. Çünkü Erdoğan Kaya 22 yaşında bir oyuncu olduğu için benim için geleceği var. Reddediyoruz ve Granada ile arkadaşlar final maçımız var. Final maçını kazanırsak bizim için çok güzel para gelecektir. Haydi çocuklar, güveniyorum. Artık forvetlerimden gol bekliyorum. Ne olur artık ya. 2-1 kazandık be. 2-1 kazandık. Paulinho atmış yine golü. Güven Yalçın hele şükür. Güven Yalçın da atmış arkadaşlar. Güven Yalçın aferin çocuk. Aferin çocuk Güven Yalçın, atmaya devam ediyorsun. Sakat vermediğimiz çok iyi oldu arkadaşlar. Sakat vermediğimiz için iyi de para aldık oradan. Harika. Ve ligin ilk maçları başlıyor. Tarık Lamptey parlayamadı diyor. Oynayamadığı için. Tarık'a uygun bir şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3 defans oynuyoruz ama hala Tarık'a bir transfer teklifi gelmedi. O yüzden biraz daha değiştireceğiz bu oyunumuzu ve şu şekilde oynayacağız. Sol orta saha. Paulinho sağ orta saha olacak. Şimdi burada Dorukhan ve şeyden birinden vazgeçmek zorunda kalacağız. Barneska sen oradan çekil. Atakan Üner'in yerine geç. Tamam. Sol orta saha. Sol orta saha oynamıyor musun sen? Sol kanat mı oynayabiliyorsun? Tamam, sol kanat. Atakan Üner sen Paulinho'nun yerine geç. Atakan Üner sen oynayabiliyorsun galiba burada sol orta saha olarak. Tamam. Aydın Asık, Güven Yalçın. Güven Lacazette sağ ayak, sağ ayak. Güven Yalçın sağ ayak mı? Güven sol ayak değil mi diye? Neyse. Dorukhan Toköz burada. Paulinho'nun yerine Tarık Lamptey'i koyacağız buraya. Stamboli ve Macar. Macar burada bakın daha iyi bir buraya stoper gelmesi lazım Emir Macar'ın yerine. Keylor Navas ve bu şekilde gayet iyi bir kadro kurduk. Bu kadro bence baya baya iyi. Ama bunların yedekleri olması lazım. Mesela Paulinho oynamadığı zaman küsebilir. Dorukhan'la sürekli yer değiştirmesi lazım Paulinho'nun. Şimdi Paulinho burada yedekse Acosta'yı artık satma zamanı geldi. Çünkü zaten tek ön libero oynuyoruz. O yüzden Acosta'yı satabiliriz arkadaşlar. De Boer artık oynaması lazım. De Boer'e de kiralık vermek istiyorum. Çünkü Utku bir şekilde idare edebilir. De Boer'e de kiralık vereceğim. Çünkü çocuk oynamadığı için gelişemiyor. De Boer'e de kiralık vereceğim şimdi. Kiralık listesine ekle diyoruz arkadaşlar. Utku var çünkü burada 68'lik. Hani kötü iyi bir kaleci mi? Overall düşük bir kaleci ama hiç olmadı Navas'ı arkasında idare eder. Bu arada diyor ki bu takımda olmaktan çok mutluydum. O yüzden belki yapmak istedim. Duyunca sevindim. Demek kiralaman kariyerin için faydalı olabilir. De Boer'cim yanlış anlama beni. Ben sana oynatacağım zaten canım benim. Şimdi sevgili dostlarım şu kadroya baktığınız zaman bakın şu kadroya baktığınız zaman overall olarak düşük gördüğünüz yer nereler? Bakın forvetim Güven Yalçın tamam olabilir, gelişecektir. 76, Lacazette 82, arkalarında Hasis 80, Atakan 80, Barnetka 81, Dorukhan 82, Stambuli 80 diyelim hadi ona. Emir Macar stoperin ikincisi ve sol bekte Rıdvan Yılmaz. Hadi Rıdvan Yılmaz bir şekilde kendini ayarlar. Çünkü zaten 76'ya kadar gelmiş.
Ama stoper burada çok ama çok önemli. Emir Macar orada çok şey kalıyor. Az ratingli kalıyor. O yüzden bir transfer çalışması yaptım kendimce. Şöyle bir transfer merkezi diyelim arkadaşlar. Sizler için de göstereyim. Bayağı böyle bir oyuncu getirdim. Bunlar değil tabii ki. Bunları çünkü artık alamayız. Evet, getirmiş olduğum oyuncular şuradan başlıyor arkadaşlar. Deneyer'den başlıyor. Denayer 26 milyon euroluk bir değeri var arkadaşlar. Diyor ki 32 ile 46 arasında diyor şansımız olabilir diyor. 82 overall var, 28 yaşında. İlk önce gidiyoruz Denayer'in kapısını bir çalalım. 82'lik bir stoper bize var ya o kadar çok şey katar ki. Hocam merhaba Pep. Canım benim hoş geldin. Ne diyor? Oyuncu değişimi diyelim mesela. Ben sana kimi vereyim? Şöyle bakıyorum stoperlerime. Kimi verirsem vereyim sen benden bedava alacaksın. Lacazette'i versem, çünkü Lacazette 32 yaşında olduğu için sana Lacazette'i versem mesela diye düşünmüyor değilim. Lacazette'i versem sana, tamam mı? Üzerine de 24, 26, 2 milyon euroluk bir teklifte bulunsam sana. Lacazette'i veriyorum ve üzerine 2 milyon euro veriyorum. Ne diyorsun hocam? Daniel Lacazette oyuncumuz çok değerli. 11.900'e bırakırız diyor. 11.900. Şimdi ben çift forvet oynayacaksam güven 4 tane forvet olmaması lazım. Lacazette olmaz. O zaman ben birazcık daha şey yapayım. Yeni transfer işlemi. 11.900 değil de hocam. Şöyle yapalım biz onu. 4 milyon euro. 5 milyon euro Lacazette'in üzerine bir teklifte bulunuyorum sana. 5 milyon euro. 5 milyon euroyu kabul etmiyorsun. Lacazette aslında çok gol atar mı? 24 milyon euro değeri var ama değeri düşecek Lacazette'in arkadaşlar. Yani hocam 6 milyon 300. Üzerine 6 milyon 300 veriyorum. Fiyat değiştirmeyeceğiz diyorsun. Tamam o zaman hocam ne yapalım? Şöyle yapalım hocam o zaman. Karşı teklif. Takas oyuncusunu çıkartıyorum ben. Transfer ücret teklif ediyorum. 26 milyon euro değeri varmış değil mi? Ben 23 milyon euroluk bir teklifte bulunuyorum. Ya da 25 milyon euroluk bir teklifte bulunuyorum hocam. 25 milyon ne diyorsun? 33 diyorsun. Yani 25'e 33 diyorsun. Ben bir dakika şimdi bakın şurada şunu düşünmeniz lazım arkadaşlar. 33 istiyor değil mi? Hadi diyelim 31'e kapattık biz bunu. 31'e. Şimdi ben Lacazette'i üzerine 7 milyon versem 30'a geliyor zaten. Lacazette'i vereyim mi vermeyeyim mi sadece? Mariano ve Güven Yalçın ikilisi beni ne kadar götürür? Lacazette çift forvette ihtiyacım var mı? Var. Karşı teklif 33 olmaz. Hocam biz onu 25 26 27'de tamamlayalım hocam. 27 milyon euroluk bir değer. Değerlendirdikten sonra ya, değerlendirme hocam ya, kabul et işte ya. Neyse ben onu değerlendirmesini bekleyeceğim biraz. Leipzig kulübünün Martin Hintelar'la temasa geçtiğini dikkatimi çekti diyor. Bu da benim az önce işte değerlendirdik diyor, 39 istiyoruz diyor. 39 olmaz da hocam bir dakika şuna bir bakacağım ben. 25 milyon euroluk bir teklif almış Martin Hintelar için. Arkadaşlar bir bakalım o oyuncuya. Oyuncu bu. Ama oyuncunun şu andaki şeyini göremiyorum ben. Overall'ını göremiyorum arkadaşlar. Yani oyuncunun overall'ını göremiyorum. 30 yaşında. Yani 25 milyon euro 30 yaşındaki oyuncuya vereceğime Giderim şeye veririm arkadaşlar, siz söyleyin. Bu arada Sanchez için de 39 milyon euro değeri var mı Sanchez'in? Maguire'ın kaç değeri var? 30 yaşında Maguire. Bakın bunları yaptım. Zoom var, Zuma var arkadaşlar. Zoom denecek. Zuma var. 31 milyon euro değeri var bunda. Şu anda en güzeli Dener gözüküyor. Yeray var. Yeray'ın da 31 milyon euro değeri var. Yani Rugani 83 overall'lı yine 31 milyon euro değeri var. Bu arkadaşımızın overall'ı gözükmüyor. Arkadaşlar biz gidelim. Dener'le alakalı teklif reddet görüşme yap diyelim. 33 milyon euro gerçekten çok fazla hocam. Yani anlıyorum seni. 27 değil de 28'e bağlayalım hocam o zaman. Hocam 26 milyon euroluk bir teklifte bulunuyorum sana tekrar. Tamam mı? Sen diyorsun ki olmaz diyorsun. Ben de geliyorum diyorum ki 33 olmaz hocam. 29 milyon euro son fiyatımız. İkimiz de artık anlaşalım 29 milyon euroya. 30 milyon 200 diyor hocam ya, ne cimri misin ya? 29 tamam 29 600 hocam. Yani ayıptır hocam ya. Bak ya lan tamam Allah kahretsin ya, 30 200 olsun yuh be kardeşim ya. 30 200 olsun hocam yuh be. Dener hoş geldin koçum. 30 milyon euromuz gitti ya. Ne diyor? Kulübündeki başlayıp kendisine beklenen sezon bonusları çok önemli. Tamam canım kabul ediyoruz Dener'cim. Para bırakmadılar hocam ya. Takımdaki rolü 5, 4, 3 diyelim. 3 yıllık olabilir. O da diyecek ki benim için de uygun falan filan. Tamam. Serbest kalma bedeli istiyor musunuz? Ben yok sayıyorum. Bu ne diyor? Pekala şimdi kendimizi... Oha ne yaptın oğlum? Sen kafayı yedin herhalde ya. Karşı teklif bonusları bir kaldır bir kere. Sen delirdin herhalde. 820 bin lira da imza parası istiyormuş. 520 veriyorum. Delirdin mi ya sen? Ne yapıyorsun ya? Katılmayı düşünüyor. Baksana arkadaşlar kabul etti. Bonusları kaldırdım. 820 iş yaptım. Her şeyi hallettim. Ona rağmen katılmayı kabul etti. Lan demek ki var ya şey bedavadan adamı verecektik he. Stoper çok iyi oldu benim için. Ve iki takım kurmam lazım arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Emir Macar oradan çekil. Dener gel 82. Of. Şimdi şuraya bir de 80'lik bir tane oyuncum olsa var ya. Bir tane 80'lik oyuncum olsa. Rıdvan Yılmaz burada. Abi kadrom gerçekten çok iyi. Şimdi ben hiçbir şey elemeden Paulinho'yu satmam lazım. Niye diyeceksiniz? Şimdi Paulinho 80'lik bir oyuncu. Para ediyor. İyi de oynuyor ama Dorukhan var. Yaşına baktığın zaman Dorukhan 27, Paulinho 34. Paulinho 34 arkadaşlar. Paulinho'yu satıp oradan iyi bir paraya ikinci bir stoper alamaz mıyız? İkinci bir stoper. Paulinho'yu satalım biz. Paulinho'nun değeri bir de 18 milyon euro da değeri var arkadaşlar şu anda. 18 milyon euro da değeri var. İkinci bir stoper alınabilir Paulinho'nun yerine. Hemen ben stoperlere bir daha bakayım. Davinson Sanchez arkadaşlar. Gelmesi imkansız. 39 milyon euro değeri var. Çok çok imkansız gelmesi ama bir şansımı deneyeceğim. Çünkü hiç olmadı parasını öğrenmek istiyorum. Klopp hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun, iyi misin? Şimdi orta sahalarımız nerede? Biz Paulinho'yu sana öğrenmek istiyoruz. 18 milyon euro değeri var Paulinho. Ve son param olarak da 10 milyon euroyu da veriyorum. Hatta 11 milyon euro verebiliyor muyum? Verebiliyorum ama adama para kalmıyor. 10 milyon euroyu da sana veriyorum. Paulinho artı 10 milyon euroya bu işi bitirebilir miyiz hocam? Ne diyorsun?
Evet. Güzel. Hocam özür dilerim Klopp'cum. Neyse Sanchez'e daha sonra döneriz 84. Şimdi Yeray var arkadaşlar. O da 83'lük bir stoper. Aynısını Yeray'a götürelim satın alma teklifi. 83'lük bir stoper 28 yaşında daha. Daha yaşı da 30 32 falan filan değil. Yeray için gidelim bir de bakalım. Aynısını Yeray için düşünelim. Bakalım ne diyecekler. Hocam 31 milyon euro değeri var Yeray'in. Orta saha oyuncuları diyorum. Paulinho diyorum 18. Transfer ücreti diyorum 31 milyon euro. 10 milyon, 10 milyon da böyle veriyorum sana. Teklifimizi bu şekilde yapıyorum hocam. Ne diyorsun? 33 milyon 400 Paulinho'nun üzerine mi istiyorsunuz? Sen hocam kusura bakma da sen kafayı yemişsin ya. Sen delirmişsin hocam, kusura bakma yani. Arkadaşlar Paulinho'yu ben normal satmam lazım o zaman. Paulinho'ya şöyle bir gelelim bakalım. Nerede Paulinho? Paulinho'yu normal bir şekilde satmamız lazım. Transfer listesine ekleyelim. Sözleşmesi 12 ay içinde bitiyormuş bu arada. Yenileme temsilcisi atayalım arkadaşlar. Kaç para oluyormuş şu anda? Paulinho ne alıyor abi? 72 oluyormuş arkadaşlar. Yenileme temsilcisi şey yapalım. 66'dan indirelim. 70'e kadar. Şöyle bakalım 61'den 70'e kadar. Ne diyor? 0 yıllık diyor. Maaş yok olmaz. 0 yıllık olmaz. 0 yıllık ne yapayım abi? Ben görüşme yapıyorum arkadaşlar. Çünkü sözleşmesi 12 ay içinde bittiği için Paulinho'nun değeri şu anda düşüyor oyunda. Yani nasıl sözleşmesi biten oyuncu diye. Paulinho'cum hoş geldin canım. Önemli diyorsun. Kabul ediyoruz önemli olmanı. 34 yaşındasın, kabul ediyorum. Kaç yıllık gelmek istiyorsun? Ben 3 yıl diyeceğim. Sen tabii ki olmaz diyeceksin. Mevcut şartları korumak istiyor diyor. O zaman ben 2 diyeceğim yalandan. Arkadaşlar bu şekilde bu şekilde yapacaksınız ki hemen şey olmasın. Hala bak olmaz diyor. Karşı tekte 1 diyorum o zaman. 1 yıl daha uzatalım diyorum. Hocam yani ayıptır diyorum. Ha 1 yıl olur diyor, tamam. Serbest kalma bedeli koymayı düşünmüyor. Benim için de uygun. Şu andaki maaşı 72'ymiş. Aynı maaşını arkadaşlar şöyle bir aynı maaşını 64 olarak ya da hiç ya azıcık param gidecek diye arkadaşlar şey yapmayayım, 72'ye vereyim de ondan sonra kabul etmeyecek arkadaşlar 5 lira 10 lira için ondan sonra başımıza iş alacağız. Şimdi Paulinho'yu transfer listesine koyduk. Artık şeyi de gitmiyor Paulinho'nun. Şu sözleşmelere bakalım. Sözleşmeler ne durumda son kez? Pardon. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Kimin ne kadar sözleşmesi kaldı? Bir yıllık alandan Necip var. 32 yaşında zaten. Onu hallederiz Necip'i. Necip bizden zaten. Ara transfer döneminde hallederiz. Bu arkadaşımızı satmamız lazım. İstanbul arkadaşlar 13 milyon değeri var. Rıdvan Yılmaz. O Rıdvan Yılmaz'ı kaç alıyormuş? 6 alıyormuş çocuk ya. Yeniden bir temsilci atayalım. 47 olmaz da. Şöyle bir 32'den 46'ya falan çıkardım. 2 yıllık 32 kabul ediyor. Tamamdır. Rıdvan Yılmaz alet. Dorukan. Dorukan çok önemli. 42 alıyor musun Dorukan? Yeni bir temsilci ata. 42 alıyor musun? 45'ten başlatalım.
65'e kadar. 2 yıllık diyor. Serbest kalma bedeli 72 milyon euro diyor. Serbest kalma bedeli olsun ya. Serbest kalma 72 milyon euro. Ben birini verebileceğini zannetmiyorum. Versinler. Tamamdır. Utku Yuvakuran var. Utku'yu hallederiz. Aydın Asiç var. Oo, Aydın Asiç çok önemli. 4800 oluyormuş lan garibim. Yazık lan. 4800 lira para oluyormuş. Neyse onu biraz şöyle bir şey yapalım. 25 falan filan diyelim. Şöyle 44 falan filan diyelim. 2 yılda 25'i kabul etti diyor. Tamamdır. Aydın Asiç'im yani kusura bakma sana birazcık şey haksızlık yapmışım. Sözleşme görüşmesi diyoruz. Hala olmuyor Güven Yalçın için. Hala olmuyor. Güven Yalçın'ı mutlaka bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ara transfer döneminde ya da şimdi. Sevgili dostlarım, kamera uzun ve büyük kaldığı için çok özür dilerim videonun başında. Bu seferlik affedin lütfen. Güzel bir stoper aldık. Kalan paramız 11 milyon euro falan civarında bir şey kaldı. Güven Yalçın'ın bir sene sonra sözleşmesi bitiyor ve sözleşmeyi yenilemek istemiyor. Yani 6 ay sonra bedavaya gidebilir. Ne diyorsunuz? Takaslı güveni mi kullanalım? Ne söylemek istediğinizi, ne yazmak istediğinizi hepsini yorumlara yazın. Görmüş olduğunuz gibi elimden gelen yorumlara da bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.